Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kamu işçileri de refah payı istiyor. Memurlara verilen refah payı kamu işçilerine verilecek mi? Çağla Durmaz bu soruyu sordu. Refah payından açıklama. Esprili bir yazı arkadaşlar bu. Merhabalar, ben refah payı. Memurlara Ocak ayında %13.52 olarak uygulandım. Kamu işlerine de uygulanacaktım ama kamu çerçeve protokolü bitti dediler. Pek anlamadım. Oysa ki devam eden toplu iş sözleşmelerinde ek protokol yapılsaydı uygulanabilirdim. Toplu iş sözleşmesi biten kurumlarda toplu iş sözleşmesi imzalanınca uygulanabilirdim. Neyse dedim, hele bir kamu çerçeve protokolü imzalansın, o zaman tüm kurumlarda 1 Ocak itibariyle olur herhalde diye düşündüm. Yaklaşık 350 bin kamu işçisinin asgari ücret seviyesinde çalışmasının eseri ve mimarı olan konfederasyonlar önce 15 bin taban brüt, sonra beni istemişler, sonra da %45 zam istemişler. Çalışma Bakanı Ocak ayında yaptığı açıklamada memurlara verilen refah payını işçilere de vereceğiz demişti. Ancak unutuldum sanki. Zira TÜHİS'in son teklifinde kendimi göremedim. Bu durumu çok üzüldüm. TÜHİS'in son teklifi 12.000 TL brüt artı %40 şeklinde. Diyorlar ki %40'ın içinde sen de varsın. Seninle birlikte %20'ye yakın enflasyon da varmış. Bu durumda işçilere ne zam oranı teklif vermişler ki o zaman? Neyse, uzun lafın kısası, ilk 6 ay zamdan önce, tabandan önce beni unutmayın. Tüm kurumlara 1 Ocak itibariyle uygulanayım ki anlamı olsun. İmza refah payı diyor. Çağlar kardeşimiz enfes bir kalem almış. Enfes bir yazı kalem almış. Umarız sendikalar bundan bir gerekli payı almıştır. Yarın kamu çerçeve protokolü Erdoğan duyuracak. Saniyesinde haberim olsun istiyorum. Canlı yayında haberim olsun istiyorum diyen herkesi Instagram sayfamıza bekliyoruz. Linki videonun altında var arkadaşlar.